P U B G Lite'a hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır beklediğimiz oyun nihayet çıktı. Ee, oyunu canlı yayında oynadım. Hoşuma gitti, güzel olmuş, bayağı iyi olmuş. Ee, tabii ufak tefek hatalar, ufak tefek sorunları var. Mesela merdiven çıkarken yavaş çıkıyor. Ee, bu şekilde sorunları var. Daha sonrasında e, gerçek P U B G'de yapabildiğimiz ama bu oyunda yaparken saçmalayan e, olayları var mesela. Ya düzeltilmesi gerek. Daha çok gerçek P U B G'ye göre ayarlanması gerek. Çünkü gerçek P U B G'nin e, düşürülmüş grafiği arkadaşlar bu. Özellik bakımından düşürülmüş değil. Yani şey bakımından düşürülmüş. Yani grafik potansiyel bakımından oyun düşürülmüş. Ee, o yüzden de hani bunlar yapılması gerek. Gereken şeyler daha doğrusu. Şunu da aldık. Yukarıya bir çıkalım. Ee, A K'yi çek. Yayınlarda, yayında bayağı oynadım. Böyle iki buçuk saat falan full e, yayında oynadım oyunu. Değerlendirdik. Bu arada yayınlara gelin bekliyorum. Gelmiyorsunuz. Ee, ben kendi kendime boş boş orada yayın yapıyorum. Öyle işte, yapacak bir şey yok. Bekliyorum yani, yayınlara gelirseniz mutlu olurum. Şimdi video sonunda zaten değerlendirmemizi yapacağız oyunla alakalı. Evet, şunu hemen alalım. dört x. Okey. Konuşamayabilirim. Ee, onu aktarayım. Tamam, silah şey var. Böyle kaskımızı alalım. Bu var. Çantamız yok bizim herhalde. Bir çanta bulmamız lazım. Bu arada oradan da öyle çıkmazsın değil mi? Ee, yedi altmış iki, beş elli altı. Aa, bir çanta. Gözünü seveyim. Çanta yok. İyi misin oyun? Ee, bana çanta verebilecek misin? Ha, varmış. Burada varmış ve görmedim abi ben o çantayı. Bana bravo ya. Oyun bazı yerlerde böyle takılıyor sağa sola. Onu da aktarayım. Peki buradan... Hı, tamam.
Abi oraya da düşmezsin ya. İki kilimiz var. Ben Paradise'dan çıkmak istemiyorum. Biraz silahlarımda eklenti yok. Onları... Bak almıyor. Al abi gitti. Oyun gitti. Geldi. Yine gitti. Benim internetle alakalı değil. Benim internetle alakalı değil. Olmaması lazım. Garip. Ya arkadaşlar yeni bir oyun. Sonuçta yeni bir oyun. Çünkü oradaki mermileri falan almış görüyorsunuz değil mi? Yeni bir oyun. Her türlü sorun olabilir. Her türlü sorun olabilir. Neyse. Olur böyle şeyler. O kadar büyütülmeyecek. Zamanla yerine oturacak. Belki sunucuların elektrikleri gitti. Olamaz mı? Olur. Ve silahlarda eklenti yok. Ne var? İşte M dörtteki eklenti yeter aslında ya. Mesela gerçekte, gerçektekinde ee, bu şeyleri, slotları değiştiriyoruz yani silahı bir aşağı bir yukarı çekiyoruz. Onlar mesela daha hızlı. Mesela çektiğin zaman anlaşılıyor çektiğin. Bunda mesela çekiyorsun bırakıyorsun tekrar bakmak zorundasın tapa. Emin olamıyorsun yani. Çantada yer yok derken. Bak bundan söz ediyorum. Atıyorum atmıyor. Bundan söz ediyorum arkadaşlar. İnşallah düzeltilir. Buraya da ayakkabı bırakmış. Kim o ya? Kim ayakkabısını buraya bırakan ya? <sighs> M dört tamam. Çıkalım. Buradan yavaştan çıkalım. Kaskımız seviye iki. Alan. Anladım. Şunu al. Şunu al. İç bundan. Let's go. Buradan bootcamp'e doğru geçelim. Şöyle ufaktan dağdan bootcamp'e geçip ne oluyor bakalım. Bu arada beğenirseniz kanalda devam edeceğiz. Ha, bu arada tekrardan hatırlatayım. Twitch'teki yayınlara bekleniyorsunuz arkadaşlar.
Twitch'teki yayınlara gelin, muhabbet edip eğlenin. Ya hiçbir şey farkı yok ki. Hani sanmayın sakın. Şunu sanmayın. Ee, yine eski o çamur gibi yayınlar yok. İnterneti değiştirdim ben onu. Bir kez daha söyleyeyim bak. İnternet değişti. Yeni internet. İnternet yeni. Kaliteli veriyorum yayınlar artık. Daha ne yapabilirim? Ben anlamıyorum. Daha ne yapabilirim ya? Dikkat, kırmızı başladı. İyi başladıysa. Kırmızı başladıysa iyi abi. Yeşil yok mu peki? Ay. O nasıl bir espriydi ya? Ee, M dörde M dördü toplayalım bence de. Nerede o? Okey. Onda güzel bir silah olması lazım. Şu aşağıdakine hemen bakalım, geri gelelim. Nerede? Neredesin koçum? Mobildeki gibi duman da çıkmıyor ya. Deli diyor adamı. Ben bunu bu kadar geride vurmadım bu arada. Şurada bir yerde vurdum değil mi? Şu şurada. Neyse, garip. Şöyle al. Ee, şöyle alsak alamıyoruz. Daha sonra bu adam böyle kaçıyordu. Ben bunu arkadan sıktım, öldü. Ama loot'unu bulamıyoruz. Her neyse, tamam, gidelim. Kötü oldu bulamamamız. Win gelir mi? Şimdi güzel bir soru sorayım ben. Sizler adına sorayım. Win gelmez abi. Win'lik bir oyun oynamıyorum. Oynayamıyorum daha doğrusu. Şu an win'lik bir oyun oynayamıyorum. Ama biraz daha elim falan alışsın. Ondan sonra win de gelebilir. Ama şu anlık win değil abi. Şu anlık tamamen oyunu sizlere sunuyorum. Ee, daha yeni bir oyun. pubg Lite. Ücretsiz bir şekilde bu arada videonun altına linkini bırakacağım. Sizler de gidip e, ücretsiz olarak oyunu indirebilirsiniz.
Rahatlıkla oynayabilirsiniz. Bu arada oyunu indirirken hatayla karşılaşacaksın. Karşılaşacaksınız abi. İlla karşılaşacaksınız. Yüklerken falan bayağı bir sorun yaşayacaksınız. Sorunların hepsi kendi sitelerinde mevcut. Ne hatası alırsanız ve e, ne yapmanız gerektiği hepsi kendi sitelerinde adamların yazıyor. Video altında bırakacağım. Siteyi bir kez daha söylüyorum. E, gidip oradan bakıp sorununuzu çözebilirsiniz. Mesela DirectX hatası falan veriyor. E, DirectX hatasını verdiği zaman güncellemeniz gerekli. Tuhaf tuhaf şeyleri var. Ben orada adam gördüm değil mi? Galiba adam gördüm. Evet. Ne? Abi ben bugün vurduğum adamları niye göremiyorum? Parlaklığı açtık diye mi? Bayağı açtım çünkü parlaklığı da. Ee, alamıyoruz. Neden alamıyoruz? Çünkü çantamız küçük. Tamam, şunu al. Şunu al. Gidelim. Abi şuraya yıkılıyor yalnız. Şuraya ben bir kendim atabilirsem. Bu arada şunu tekliğe alalım. Ben şuna sinir oldum. Ölmeye gidiyoruz. Bu arada tepede adam var. Alan rengi çok güzel. Bu arada dalgalı dalgalı gidiyor. Şu önden sıkıyor. Gördüm. Gördüm. Şuraya kendimi bir atabilirsem. Ya at işte oraya kendini at ya. P U B G Lite budur yani. Dediğim gibi bekliyorum sizleri şeye. Twitch'e bekliyorum. Twitch'e gelin, orada oyunlarımızı oynuyoruz. P U B G yayınlarımızı yapıyoruz. Haberiniz olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.